Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ice Scream 1 oynayacağız. Bakın ben Scary Teacher oynamıştım. Baktım silinmiş. Mobizen'den çekiyorum. Silinmiş. Çok sinirim bozuldu benim de. O yüzden Mobizen donmuştu. Şimdi sildim, yeniden yükledim. Ice Scream 1 oynayacağız. Çünkü daha şimdi oynadım ya. Of ya, boşuna gitti o. Bir de ben kaç da saat çekmiştim. İkinci bölüme geçmiştim. Burada dişim ağrıyor. O yüzden bir şey yok. Bir geçmiş olsunuzu alırım ama. Çok kötü bir oyun ya. Kötü derken kork. Onun tipi ne olmuş? Ha, yaş. Ben 10'uma gireceğim. O yüzden 11 ne fark ediyor ya? Allah. Ne parası be. 19 TL'ymiş ama. Olamaz. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Sihirli dokunuşlarımı yapıyorum. Abi niye olmuyor? Anlaşıldı. Yine baştan gireceğiz. Bunlar ne diyor? Bismillah, hadi başlıyoruz. Ben şey abiden neydi? Türk Games abiden çok izledim. Oynamış. Yok, Games Türk. Abi çok iyi videolar çekiyor ya. Ya hayranım diye.
Any language with real people.
Lütfen. Çok heyecanlandım şu an. Şimdi camdan aşağı bakalım. Evet. O çocuğu kurtaracağız arkadaşlar. Ben buraları biliyorum. Kaçıracağım.
Oh, hello.
Türk Games abiden. Yok, Games Türk.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Galiba öyleydi.
Hmm?
Evet. Ne yaptın lan çocuğa şey? Aha. Silah.
Get in here, you little bastard!
Şimdi şurada ip olması gerek. Türk Games abiden.
Şunu kapattık. Bunu açalım. Son ip nerede? Burada demek ki. Tam burada değil. Bunu kapat. Burada değil. Demek ki. Evet. Tahmin ettim. Şimdi ipleri takalım. Şu an çok heyecanlı <laughs> arkadaşlar. Saklanacak yer yok. Şu an harita düşürecek arkadaşlar.
I'm going to kill some kids today.
İyi izleyin.
I'm looking for the chump clubby ones.
Bakın şurada çocuk var. Şarkı söylüyor.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Bakın harita var cebinde. Düşürecek.
<laughs>
Dur. Allah. Neyse haritayı taktık arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Think before you pull.
Ay. LGBT şeyini sevmiyorum.
Why are you so slow?
Geçin bu videoyu. LGBT'leri ben ta saygım yok o yüzden. Tamam, devam ediyoruz. Şuradan. Arkadaşlar ben bunu oynarken çok heyecanlıyım.
Tamam. İlk stala gidelim. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Ben niye bu kadar heyecanlıyım? Bir oyun yani sonuçta sanki gerçek. Galiba ilk burasıydı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Bunu açmak için anahtar. Arkadaşlar ben buradan hiç inmek istemiyorum. O zaman inmeyelim. Dondurma. Başka bir yere gidelim. <laughs> Benim beynim. Diamond. Burayı biliyorum. Ama ben gitmek istemiyorum ki abi. Buraya gidelim. <laughs> Geziyoruz arkadaşlar. Git. Arkadaşlar bu arada ben korktum da. Kafeterya. Burası çok güzel arkadaşlar. Benim bu hayatta. Tamam. Burası çok güzel. Parking. <laughs> Geziyor ya. Arkadaşlar ben yapamayacağım. Kokuyor. Ice cream. Hazır mısınız? Arkadaşlar çıktı. Sonra ben çıktım. Kokuyor. Arkadaşlar eğer bunu oynamamı isterseniz lütfen şuradan bir like atın. Ve abone olun. Kokuyor. Kokuyor. Arkadaşlar eğer yaparsanız gerçekten yarın ya da evet yarın ya da ondan sonraki gün okul var galiba. Yarın oynayacağım. Söz. Neyse, bye.